Öldüm ya.
<laughs> Benimki takla attı Yiğit, gördün mü? Ne yapacaksın onu? <laughs>
Güzel.
Basıyorum.
Ne?
Bastım.
Bana. Hadi. Ben bir konuşayım mı? Evet.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Biraz. Konuşayım. Aa!
<laughs>
Aa! Hadi ay.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kaka bir şey mı? Bir şeyim ya.
Ya!
Ben yesim ben.
Önüme çekil.
Ama yedim bakın. Koş koş git.
Ya!
Anne dedi. Anne dedi. Öyle bu değil mi?
<laughs>
Sen bir yere bak abi.
Ya önüme çekil ya.
Sen bir yere bak.
Oha! Oğlum ne yaptın?
Gel.
O arabanın sesi uzaya mı fırlayacak? Aynı anda basalım.
Dikkat.
Araba ne?
Ayağımı çarpmış.
Ya! <laughs>
Ne?
Hey, ne yapıyorsunuz üstümde?
Oynuyor.
Oynamayın.
Ne?
Çünkü sizi yerim.
Adamı yeme yeme. Kaç. Kaç kaç kaç.
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne lan? <laughs>